Gidin. Gidin, burada 20 tane insan öldü ve siz onlarla ortaksınız. Onlarla ortaksınız. Gelme yanıma. Gelme, bulaştırma.
Niye kaçıyorsun?
Bulaştırma. Bana şiddetli terbiyesiz. Ağzından çıkan lafa bak. Çıkın lan, gidin. Gidin, beni delirtmeyin lan.
Hadi gidin. Hadi gidin. Hadi gidin. Hadi.
Ya bu saatin adamı yok mu lan? Burada yaralısı ölüsü olan yok mu?
Abi gidiyorum ya. Abi gidiyorum.
Lanet olsun ya. Allah ya. Kandile gideceksiniz siz. Kandile. Şehitlerin olduğu yere değil. O bomba yüzüne patlamadı ya. O bomba yüzüne patlamadı ya.
Haydi. Haydi sakin ol kardeşim. Sakin ol.
Abi ne sakini ya. 20 tane şehit, balkondaki çocuk ölmüş. Onların ortağı burada broşür dağıtıyor. Biz neyiz ya? Uyansanıza. Uyanın ya. Aşağıya gitsinler. Mecbur mu buraya? Aşağıya gitsinler. İnadına mı buraya asıyorsunuz? Abi ölen çocuklar bunların ortakları öldürdü ya. Abi nasıl sakin olayım? Gelmiş CHP ha burada broşür dağıtıyor. Alt sokağa gidin abi. Buraya niye duruyorsun? Mecbur adamları kemikleri ıslamayacak mı? Bülent gelme. Bülent gelme. Sakın bana bir şey demeyin. Sakın bana bir şey demeyin. Bülent buradan gidecek aşağıya abi. Aş sokağa gitsin. Buraya olmaz. Buraya olmaz. Tamam olmaz bir daha. Konuşmam. Konuşacağım bir şey yok Bülent.
Ama bak onlar nasıl toplandı?
Toplanır.
Yani abi Da.
Toplanır. Toplanır. Organize de iyiler.
Yani çünkü onlar haklı.